Dekorasyon tutkunları ekran başında. Şimdi sizlere evinizin ambiyansını değiştirecek muhteşem ahşap tasarımlara götürüyoruz. Bakalım konuğumuz Feride Gürses bizlere neler anlatmış.
Merhabalar, ben Feride Gürses, 1983 doğumluyum. Selanik göçmeni kökenli bir aileden geliyoruz. Uzun zamandır mobilya sektörünün içerisinde bulunuyoruz. Bunun dışında buradaki bebek tabiriyle ifade ettiğimiz firmamızda da sizi ağırlamaktan onur duyuyoruz. Burada tamamen kişiye özel ürünler yapıyoruz aslında. Kendimiz imal ediyoruz ürünlerimizi. Eskitme el oyması olaraktan mobilya grubu üretimimiz mevcut. Bunun dışında antika dekorasyon ürünlerimiz mevcut. Tamamlayıcı olaraktan mobilya grubumuzu hem tasarlayabiliyoruz hem de el oymasına müsait olan bütün ürünlerimizi oyma olarak da yapabiliyoruz. Ya da bunu yine hayal güçlerine en yakın şekilde yine evlerine sunabileceğimiz bir hale getirebiliyoruz. Geçmiş dönemde mobilya sektörü olarak bakıldığı zaman fiyat ağırlıklı bir yaklaşım vardı her zaman. Fakat şu anda daha çok kullanılabilirlik, sağlık açısından daha elverişli olan, daha uzun ömürlü ve dayanıklı ürünler tercih ediliyor. Bunun başında da bizim yaptığımız ürünlerin başı olan ağaç geliyor. Tabii eskitme, el oyması, kişiye özel olması da bunların tercih edilirliğini daha da yükseltiyor şu anda günümüzde. Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğim şey, yeni taşınan ya da yenilik arayan, hayalinde bir yeni yaşam alanı yaratmak isteyenlere mutlaka buraya uğrayıp ya da sosyal mecralardan bizi araştırıp, bulup bir kahvemizi içmeye bekliyorum. Siz hayal edin, biz yapalım diyoruz.